Evet, makarnamızı pişirdik salçalıca. Şimdi de hazırlığı yapıyoruz ki burada. Neredeyse orada bize döktürmezler. Hemen elimizden alırlar. Adamlara söz verdik. Buna bak. Et suyundan. Arasında etler de var. Ayrıyetten peynirli de. Peynir rendelendi. Evet. Vatandaş kapıya yığılmış. Buyurun. Buyurun gelin. Evet. Evet, vatandaşın karnını doyuruyoruz. Gel, gel. Tile tırmananlar gelin buraya. Gel. Bu Sami. Tile tırmanan biri. Bu da Mahmut Sami. Gel Mahmut Sami. Ha. Hadi afiyet olsun. Gel. Gel. Tile çıkıp da bağırması değil. Tamam mı? Maşallah maşallah. Gel Seyit. Hasan Hüseyin. Gel. Ha, Hasan'ım işte. Hasan. Bu da Hasan Hüseyin. Hakan. Hadi afiyet olsun.